Askeriyeden çıkma ambulans, ambulansmış daha önce ama abimiz bunu karavana dönüştürmüş. Tabii önce abimizi bir tanıyalım. Abi mikrofonu vereyim sana. Kendinden kısaca bahsedersen.
Merhabalar, İsmim Halim İşyer, inşaat mühendisiyim. 2006'dan beri hem offroad hem de doğa sporlarıyla ilgileniyordum eşimle beraber. İlk olarak 2006'da çadır ve offroad'la başladık bu işlere. Doğayla tanışmamız öyle oldu. Daha sonrasında biraz da konforumuzu arttırmak için 2019 yılında pandemiyle beraber bu aracı aldım. Aldığımda içi boştu. Orijinal olarak askeriyeden çıkmış şekildeydi. Arkasını kendimiz pandemi zamanında karavana dönüştürdük ve 2019'dan beri de bu aracımızla beraber hem doğada hem de Türkiye'nin çeşitli yerlerinde geziyoruz. Güzel kamplarımız oldu. Yeni farklı insanlarla tanıştık ve bundan sonra da inşallah sağlığımız el verdiği sürece de devam edeceğiz.
Ve bunda girip çıkmadığınız yer kalmamıştır muhtemelen, değil mi?
Tabii bu aracı almamdaki en büyük sebeplerden biri oydu. Hem içinde ayakta durabileceğim bir araç hem de beni yolda bırakmayacak, istediğim her türlü yol koşulunda gidebileceğim bir araç olması gerekiyordu. O yüzden de bu aracı tercih ettim. Biraz tabii teknolojik olarak geriden geliyor araç ama avantajı da basit bir araç olması ve tamiri bakımının da çok kolay olması.
Şimdi o zaman ufak ufak içeri doğru bir istersen beraber görelim abi.
Tamam.
Neler yapmışsın?
Şöyle.
Bilmiyorum.
Evet, sol tarafımız yatak ve depolama alanı. Bu açıldığı zaman iki kişilik bir yatak oluyor. Sağ tarafta da mutfak modülümüz var. İşte buzdolabımız, çekmecelerimiz, ocağımız, evyemiz. Şu an bu boş olan köşe aslında kaset tuvalet için ayırdığımız bir alan. Dış duşumuz da burada. Yukarıdaki kapak depolama, giysi, kıyafet ve diğer depolama alanı. Dik olan dolabımızda da masa sandalyemiz ve diğer aletlerimiz var. Dizel ısıtıcımız mevcut. Yukarıda iki tane güneş panelimiz var. 130 amper bir yaşam akümüz var. Aşağıda bir 120 litrelik su tankımız var.
Yani aracın altında değil mi? Özel olarak yaptırdım galiba abi.
Evet. Bu galvanizden özel olarak yapıldı. Paslanmaz. Burada da diğer işte elektriksel modifikasyonlarını yaptığımız inverter'ımız, kontrol panelimiz ve bol şalterimiz var. Ya bizim biraz <laughs> evet, biraz sosyal medyayla pek aram yok.
2006 yılından beri diyorsun aslında
O yüzden de hani biz bunları hiç daha önce böyle bir popülerliğe dökmedik. Ama kendimizce devam ediyoruz.
ama Türkiye'de girip çıkmadığın muhtemelen yer kalmamıştır değil mi?
4'te 3'ünü gezdim diyebilirim.
Bir de arabanın ön koltuğunu da bir merak ettik abi, görmek istiyoruz.
Evet, 4'te 3'ünü gezdim diyebilirim.
Bak İzmir'de bugün hava gerçekten soğuk.
Diyorsun biraz şey, eşek mi derler buna?
Evet, yani bu biraz daha kemikli ve şey bir yapıya sahip.
Tabii şu araya perde koymuşsun.
Evet, o biraz da mahremiyet için.
Kaymayayım diye. Evet. Yine arkadaşlar hastaları varsa, merak edenler varsa bu araçlar her zaman da piyasada herhalde bulunmuyor değil mi abi?
Şu an için pek bulunan bir araçlar değil.
Peki eklemek istediğin bir şeyler var mı abi? Yani ne dersin kampçı arkadaşlara? Ya illa karavan almaları gerekmiyor değil mi?
Vallahi yani ilk önce karavandan önce kendilerini biraz daha bu konuyu sevip sevmemeleri konusunda tabii alıştırmaları lazım. Bir de yani daha güzel bir şey olur, detay olur.
Çadırla başlamaları lazım.
Bir de eğitim şart her konuda.
Değil mi?
Yani eğitim şart. Doğayı sevsinler ve doğaya mutlaka saygılı olsunlar.
Diyorsun ve
Ve burada sonlandırıyoruz.
burada abi çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
İyi günlerde kullan inşallah.
Sağ ol, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Sağ ol, teşekkürler.